Merhaba, bugün sizlerle TopSpin iki K yirmi beşin final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir olursanız ilk haritasında e, kapışma yapıyordu. Bugün bu final bölümünde başımıza gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar neden bu seriyi final yapıyorum arkadaşlar? Çünkü ben e, daha doğrusu arkadaşlar e, ön, diğer bölümlerin izlenmelerine göre baktığım için e, seriye final yapıyorum arkadaşlar. Bazı bölümler işte ilk bölüm güzel izlenme almıştı. Fakat sonra diğer bölümler e, bayağı düşüşler geçti. Özellikle bazı bölümler mesela seksen, seksen gibi izlenmeler iyi oluyor ama daha sonraki bölümler yani bazı yani sonraki bölümler ise biraz düşüş yaşadık. O yüzden seri arkadaşlar final yapma kararı aldım arkadaşlar. Yani bundan sonra TopSpin iki K yirmi beşin yirmi beşten yirmi bölüm gelmeyecek arkadaşlar. Ee, yirminci bölümde final yapıyorum arkadaşlar bu seriyi. Ee, Böylelikle arkadaşlar bir tenis serimizi daha e, rafa kaldırıyoruz. Yani bu seriyi bitiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir seri oldu diye düşünüyorum. Yani başından sonuna kadar izlediğiniz için burada çok çok teşekkür ederim. Bu arada final bölüm için güzel like patlaması bekliyorum size arkadaşlar. E, şimdi final bölümde tekrar arkadaşlar e, ilk haritasını son bir kez sizlerle birlikte oynayacağım. Ve e, bu sefer rakibim Andy Murray olsun. Ve ilk haritasında son kez sizlerle birlikte oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi final bölüm için ne güzel like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Seriyi artık e, bitiriyoruz. Bir de halihazırda arkadaşlar bildiğiniz gibi e, yeni yıla da giriyoruz. O yüzden seriye veda etme kararı aldım.
First set, Federer to serve. Play.
Yani bu seriyi özleyeceksiniz biliyorum. Ben de çok özleyeceğim. Çok severek oynadım. E, ama maalesef izlenmeler son bö-, özel-, özellikle son bölümlerde pek de iyi değil.
Out.
Evet, bana sayıda ilk.
fifteen love.
Hadi bakalım, bak, devam ediyoruz. Bakalım bu final bölümünde galibiyet alabilecek miyiz?
fifteen all.
Kaçırdık olsun. Sıkıntı yok. Zaten yirmi bölümde alıştık bu tarz olaylara. İşte ona gitti.
fifteen thirty.
Yine alıştık dedim. Gerçekten bu duruma da al-, alışığım. Ya karakterim hep böyle bug'a giriyor.
fifteen forty.
Anlamadım ben ya.
Out.
Evet.
Game Murray.
Maalesef rakip aldı.
Murray leads one game to love.
Şu an rakip önde.
First set.
Güzel.
Love fifteen.
Güzel aldık abi. Hadi.
Fena değil. Heh. Aa, kötü attın dostum.
Love thirty.
Vallahi kötü attın. Bu arada geçen bölümde e, yine çekişmeye gitti. Bakalım bu bölüm nasıl gidecek?
Out. fifteen thirty.
Rakibe, rakibe gitti top.
fifteen forty.
Bo, tek seferde attım.
Game Federer. One game all.
Durum beraber şu anda. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Ya top işte oraya gitti.
Love fifteen.
Ya, kenara doğru gitti yani. Devam ediyoruz. Aha, kurtardım.
fifteen all.
Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Vay, yine tek seferde attım.
thirty fifteen. Out.
Ya ona sayıldı ya.
thirty all.
İşte bu hiç iyi olmadı. Hiç hiç iyi olmadı.
Out.
Ya arkadaşım top hep o tarafa doğru gidiyor.
thirty forty.
Ben anlamadım ya. Neyse. Biraz daha dikkatli gidelim.
Out.
Ha bak yine aynısı oldu.
Game Murray. Murray leads two games to one.
Neyse yapacak bir şey yok. Ya yirmi bölümde alıştık bu, bu tarz olaylar arkadaşlar dediğim gibi. Ya kaçırdım.
fifteen love.
Son dakika kaçırdım orada ya.
Out. fifteen all.
Süper.
fifteen thirty.
İşte budur be.
fifteen forty.
Güzel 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 oynamaya başladık şu anda.
Out.
Aa.
Game Federer. Two games all.
Durum iki iki. Şu an gerçekten çekişmeli. Ya az da olsa gidiyor. Bakalım ne olacak. İnşallah bu son bölümde galibiyet alırız.
Love fifteen.
Olsun, sıkıntı yok.
Love thirty.
Ya yine aynı şey oldu ya.
Love forty.
Biraz güzelliyor demiştim ama gene kötüye döndük. Kötü attın valla. Bu sefer de sen kötü attın.
fifteen forty.
Yapacak bir şey yok. Sen kötü attın abi. İşte budur be.
thirty forty.
Ya şöyle yaptıysa çok seviyorum ben.
Out.
Ya ona sayıldı ya.
Game Murray. Murray leads three games to two.
üç iki. Durum.
Out.
Ha ona sayıldı.
Love fifteen.
Ha yok bana sayıldı pardon. Bana sayıldı. Ya yine kötü attım. Gözünü seveyim.
fifteen all. Out.
Ya.
thirty fifteen. thirty all. Out.
Ona sayıldı.
thirty forty. Out. Game Federer. Three games all. First set, tie break. Out. one zero, Murray. Out. one all.
Bana sayıldı. Ha şu an üç bir diyor ki yedi yapan kazanır. Zaten bu yirmi bölümdür. Biliyoruz bu tarz olayları.
Out. two one, Federer.
Bana sayıldı. Aynen.
Two all.
Ya. Son anda aldı abi. Süper.
Three, two, Federer.
Tek seferde attım. İşte böyle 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 daha böyle çok güzel ya. Tek seferde atışlar çok güzel oluyor. İşte budur be. Yine tek seferde attım.
Four, two, Federer. Out. Five, two, Federer.
Ya. Avans sayıydı aynen. beş iki. Kazanıyoruz. Kaz şu ana kadar kazanıyorum. Hadi bakalım.
Five, three, Federer.
beş üç. Ya yine kötü attım.
Out. Five, four, Federer.
Berabere gidecek gibi mi bakalım.
Out. Six, four, Federer.
İşte bunu yine tek sefer attık.
Game and first set, Federer. Four, three. Federer leads one set to love.
Devam ediyoruz.
Time. Second set.
İlk turda dört üç kazanmıştık. Bakalım şimdi ikinci turda neler olacak.
fifteen, love.
Kötü attım.
fifteen, all. Out.
Bana sayılı.
fifteen, thirty.
İşte budur be. Yine tek seferde attım.
fifteen, forty.
Güzel.
Game, Federer. Federer leads one game to love. Second set.
Ya kaçırdım.
Love, fifteen.
Ya kaçırdım.
Love, thirty. Out.
Ya yine kötü attım.
Love, forty.
Ya kötü attım.
Game, Murray. One game all.
Love fifteen.
O nasıl bir atıştı ya? Bir yana top üste çıktı. Arkadaşlar nasıl gol atış yapıyorsun? Anlamadım ben. O nasıl bir top atmak öyle? Aha son anda kurtardım.
Out.
Bana sayıldı.
Love thirty.
İşte budur be.
Love forty.
Ha işte budur.
Game Federer. Federer leads two games to one.
Ya kaçırdım.
Love fifteen.
Ha.
fifteen all.
Kötü attım.
thirty fifteen.
Ha son anda Allah.
Out. thirty all.
Şöyle dakika. Ha son anda kurtardım.
Out.
İşte, ya ona sayıldı.
thirty forty.
Vallahi ona sayıldı. Ya kötü attım.
Game Murray. Two games all.
Allah'ım yarabbim ya. Tamam şuraya son bir kez oynayalım. Sayımızı not alayalım sonra.
Out.
Ona sayıldı.
fifteen love. Out.
Aa. Vallahi bize sayıldı.
fifteen all. Out.
Aa.
thirty fifteen.
Abi ne alaka ya? Top ta şuraya gitti, ondan sonra rakibe sayıldı.
Out.
Bana sayıldı.
thirty all.
O tersten atış ve bana sayıldı.
thirty.
Out.
Bana sayılı.
Game Federer. Federer leads three games to two.
Tamam. Ya kötü attım.
Out. Love fifteen.
Ya kaçırdım.
Love thirty.
İşte bunu be. Tek seferde attım.
fifteen thirty.
İşte bunu.
thirty all.
Ya kaçırdım.
thirty forty. Out.
Bana sayılı.
Deuce.
Ya kaçırdım.
Advantage Murray.
Advantage oldu. Ya kaçırdım.
Game Murray. Three games all. Second set, tie break.
Çekişmeye gidiyor biraz. Neyse arkadaşlar. Bir serimizin daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir seriydi. Yani bu seri başından sonra izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ederim. Oynatma listesini kanalda bulabilirsiniz. TopSpin iki K yirmi beş diye arkadaşlar. Gerçekten güzel bir seri oldu diye düşünüyorum. Final bölüm için güzel yapması bekliyorum size arkadaşlar. Bir sonraki tenis serimiz ne olur bilmiyorum. Ben tenis oyunu buldukça ancak yeni seriye başlayabilirim. Bildiğiniz gibi. Ee, olursa duyurusunu yaparım zaten arkadaşlar. Yani bulursam duyurusunu yaparım arkadaşlar. Ee, final bölüm için güzel yapması bekliyorum size arkadaşlar. Bir serimizin daha sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sonraki serilerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.